Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Şanlıurfa'da Balıklıgöl'deyiz. Burası bildiğimiz Eyüp Sultan. Trafiği, insanların yoğun akın akın gidip gelmeleri, satıcılar. Yani öyle bir yoğun ki araba park edecek bile zor buluyorsunuz. Arabalar bile yolların yanlarına üç sıra yola çıkmışlar yani. Yollar, yol boyu komple araç dolu. Ama yapı olarak etrafındaki ağaçlandırma falan çok mükemmel bir yer. Gördüğünüz gibi palmiye ağaçları, böyle peyzaj çalışması burada on numara olmuş. Şu görmüş olduğunuz kale de, lan on numarayı gösteriyorsun.
Şurada bir tane kale var.
<laughs> Şu görmüş olduğunuz kale, orası da mancının kurulduğu yermiş aslında.
İbrahim Kale.
Mancının kurulduğu yermiş aslında.
En çok dikkat çeken şeyler şu iki, ona ne deniyor?
Ee, ama şu, tamam işte
Onlarmış.
Sütun.
orası kale. Ama işte mancını oraya kurmuşlar işte.
Evet, en dikkat çeken yerler orası. Evet işte orası.
Daha önce mancı, o mancınık varmış herhalde, sonrasında kalesi yapmışlar.
Onun için en dikkat çeken yer orası.
Ama şu an orada e, su çalışması yapıldığına, e, surların içinde kazı çalışması yapıldığından dolayı dört senedir orası kapalıymış. Oraya çıkamayacağız yani.
Balık ta oradan buraya atmışlar.
Balıklıgöl'e gideceğiz şu an.
Ay ben olsam korkardım. Çünkü alt, yani altın boş olduğunu hissediyorsan ben korkarım.
Gerçekten İstanbul'un Eyüp Sultanı burası.
Baba baksana oradan buraya atmış.
He. İşte havuz burası. Demek ki demek ki ateş şu, burada yakıldı, bu havuzun olduğu yerde.
Baksana.
Şu tepede, mancınıkta şu tepeye kuruldu. Az önce gösterdiğimiz, gösterdiğimiz kaleyi, şu iki tane minare olan yere. Oradan buraya demek ki fırlatıldı.
Bakar mısın göle?
Ateşin koru herhalde o kadar yüksekti ki zannedersem.
Bakar mısın göle?
İçindeki balıklara bak. Selamünaleyküm.
Ama nasıl balık gelmiş onu anlamadım.
İçinde balıklar var, görüyor musun? Kocaman kocaman.
İşte nasıl gelmiş ya suya?
Allah tarafından.
Ne balığı bunlar?
Ee, herhalde alabalık. Bilmiyorum ki. Allahümme salli ala seyyidina.
Bunlar külahını yer mi dondurmanın? Ekmek ya.
Yerler.
Atayım mı? Zaten yiyemeyeceğim.
Dur bakayım. Yasak olabilir. At bakalım yiyecekler mi? Bak bak bak.
Ben de atayım mı?
Yemiyorlar, almıyorlar. Atma kızım. Atma, etme, etme kızım. Orada yem satıyorlar. Yem alın da atalım.
Ama kaç T L?
Yem var ya, şimdi yem gelse hepsi gelecek buraya. Bir yem getirsin ya.
At kızım.
Alın atın ya, benim elimde dondurma var.
Bir tane yetmiyor muydu o?
Yo, böyle veriyor.
Yem de buymuş. Kaç lira bu?
Beş lira.
Beş.
beş lira maşallah.
Yemezlerse yok artık diyeceğim.
Bence bunlar doymuş. Ya da gelecekler mi? Şöyle hop atalım bakalım ne olacak. Baba baba saldırıyor. <laughs>
Al lütfen at.
Yavaş çocuk düşer. Dikkat et.
Geç geri dön. Dur bakayım.
Al kızım.
At hadi, atıyor musun? Al lütfen at. Tut da dök.
Nasıl saldırıyorlar? Bakın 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 bakın.
Tut da dök oğlum, tut da dök.
Ey maşallah.
Oğlum geri çık. Düşeceksin.
Tamam siz atın, uğraşmayın.
Al Fatih. Hadi bunu da sen at.
Bir tane ben atayım, bir tane, bir tane ben.
Al kızım, onu sen at. At kızım.
I'm sorry.
Efendim kızım. Efendim yavrum. He? Anlamadım.
Ben her yer daha Ya aber die kann man füttern. Die essen.
Burası e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam atıldığında buraya düşmüş.
Kimin makamı? Ee, kim girebiliyor sadece? Siz mi girebiliyorsunuz? Biz girebilir miyiz?
Bayan geç, öbür tarafta herhalde bayan geçi. Burada yok. Annene git yanına. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Baba gergedan terleyin.
Kapattılar oğlum, kapattılar. Gel. Gel oğlum.
Burada küçük ağaç çekilmiş filmi.
Evet anladım. Anladım kızım. Anladım kızım. Anladım.
Kaçmaya çalışıyorum.
Bazı geçişleri kubbe gibi yapmışlar. Ne maşallah, nar ağacına bakın. Rabbim Hazreti İbrahim'in de şefaatine nail etsin bizleri inşallah. Allah'a emanet olun.